Gel. Gelin. Allah Allah. Evet. Bebeğim. Dur senle, senle başlayayım. Sen şimdi Beyaz Show'a müracaat ettin.
Evet abi.
Başvuruda bulundunuz.
Evet.
Konunuz nedir? İsim neydi? İsim...
Evlendirecekmiş gibi başladım.
Samet.
Ne?
<laughs> Evlendirecekmiş gibi başladım.
Evlenme dair. İsim ne?
Samet.
Samet.
Evet.
Nereden geliyor Samet'ciğim?
İzmir'den.
İzmir'den. Ne iş yapıyorsun?
Okuyorum.
Tamam. Ne oldu Samet?
Bir akşam e, halı sahaya gidecektim.
Evet.
Arkadaşlarım düğüne uğrayacağız dedi bana. Sonra biz bir düğüne uğradık. E, sevgilim beni aradığında neredesin dedi. Ben halı sahaya gireceğim dedim. O an o kafayla.
Evet.
Aradan bir iki gün geçti. Ben Akhisar'a geldim. Uyuyordum. Sabah altı buçuk. Kız arkadaşım aradı işte beni. Gözüm böyleydi, açtım öyle birden. Sonra sen dedi ne güzel halayı çekiyorsun ya dedi.
Eyvah, videolarda mı gördün?
Evet, video Instagram'da görmüş. Ee,
Sen de hadi düğüne girdin, halaya niye katıldın be kardeşim? Hadi düğün okey yani de.
ah abi ya. <laughs> Evet abi haklısın da.
İçinde varmış bunun halaya girmek.
Sorun bu değil abi. Bu bir ayrılık.
E niye anlattın sorun bu değildi?
<laughs>
İki buçuk saat bir şey anlatıyor bize. Bir de yavaş da anlatıyorsun oğlum, biraz hızlı anlat.
Her neyse abi.
Düğüne gittim. Kız arkadaşım bana niye yapmıyor dedi. Benden ayrıldı mı ayrılmadı mı onu da bilmiyorum. <laughs> Hızlı hızlı.
Tamam abi, hızlı geçeceğim.
Esas olay ne?
Ee, esas olay e, biz bu, bu konuda tartıştıktan sonra biz bir dört arkadaş oturuyoruz. Ortamımızda bir de kız arkadaşımız var.
Onunla halay çekmeye başladım deme de yani.
Ee, hayır abi. <laughs>
Dur. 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 Adamın içi yanıyor. Adamın konusunda bizim bakış açımıza bak yani. Adam ayrıldım diyor, ölüyorum diyor. Na, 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 na. Anlat. Dört arkadaş oturuyorsun, bir de kız vardı yanınızda. Hızlı anlat. Evet.
Evet abi, her neyse daha sonra bizi fotoğraf çekildik. Ben bu fotoğrafı WhatsApp profil fotoğrafı yapacaktım. Sonra o iki erkeği kestim. Kızla benim olan fotoğrafımı WhatsApp profil fotoğrafı yaptım. Sırf yani intikam almak istedim.
İntikam almak için. Aa.
<laughs>
Duydun mu arada bana söyle. O çok samimi, çok güzel. İntikam almak için mi diyorum? Aa. <laughs> Aa, intikam almak için abi. Aa, evet. Ee.
Her neyse abi.
Allah'ım neymişsin sen ya? Ee.
Ee, daha sonra
Ulan oturun, konu da güzelmiş, gel. Gel şöyle. Gel şöyle otur şöyle şöyle. Kızlar kayın şöyle gelin.
Gel gel.
Gel. Sen buraya otur komple bir.
<laughs> Hayır.
Her neyse.
Senin şu anda zaten komple bitti de.
Eyvah.
Şu anda komple bitti de sen, ben sana söyleyeyim, evet uzatmaları oynuyorsun.
Ee, daha sonra işte bana trip atan kız falan, hiç baktım bulamıyorum, kıza ulaşamıyorum. E, mesaj atıyorum cevap vermiyor falan fistan. Cuma günü,
Falan fistan. <laughs> Onu oğlum elli beş sene oldu o cüm kelime biteli hayatta. O kelime hayatta yok. Falan filan var da falan fistan ne? Ee, falan fistan çok güzel.
evet abi, İzmir ağzı biraz.
Çok bundan şarkı sözü olur ya. Falan fistan ya.
Falan fistan.
E, tamam güzel güzel.
Biraz İzmir ağzı. Ee, her neyse, daha sonra cuma günü antrenmandan çıktım, eve gittim. Kızı aradım. Seni istemiyorum dedi. Beni çok seven kız yani, öyle söyledi. Sonra e, aldım ceketimi.
Hiç barışmaya niyetin yokmuş gibi geliyor bana.
Hayır. E,
Hayır.
Senin dilinden konuştu, gördün mü?
Hayır.
Hiç öyle yokmuş gibi. Hayır öyle değil. Aa öyle olsa ben... Senin dilinden konuştu. Evet ee.
aldım ceketimi, kapısının önüne gittim. E, suçluyum, kafamı kaldıramıyorum. Şöyle eliyle böyle kaldırdı. Bittin oğlum sen dedi, bittim falan yaptı böyle.
Bittin oğlum sen dedi.
Oo.
Aynen öyle yaptı. Diğer gün oldu. Pamuk şekeri çok seviyor kız arkadaşım.
Sizin bu hikaye ne kadar sürüyor? Yani çünkü bizim bir programımız var yani. Bir dakika dur. Sen oğlum özür dilemeye gelmedin mi buraya?
Evet abi.
Gel buraya. Tamam gel otur. Tamam, otur hadi tamam. Sen pamuk şeker var onu da aldın, kız da yerken çektirdin, onu da koydun, halayı da çektik.
Tamam abi, neyse ben onları es geçeyim.
Sen şimdi özür dile. Özür dile evet. Ne diyeceksin?
Ee, şöyle söyleyeyim.
Nasıl özür dileyeceksin?
Hangi kameraya özür dileyim?
Vay arkadaş, vay seni. Kenan, gire, Kenan giremedi halaya ama canı da istedi böyle yapıyor.
Yok abi. Ben de omuzdan başlıyorum.
Omuzdan başladı. Hangi kameraya? Fahrettin'e özür dile.
Bir şey diyeceğim, ben biraz çekileyim de ben de yanmayayım sonra.
Sen yanma sen.
<laughs> Allah korusun.
Sen yanma.
Şöyle.
Abi herkes bana bakıyor. <laughs>
Oğlum Beyaz Show'a geleyim diye sen yazdın. Şimdi herkes bana bakıyor.
Evet abi.
Arkadaşlar çıkar mısınız biraz? Bir on dakika boşaltın, özür dilesin geliriz yine. Evet.
Başlayayım abi.
Güzel bir müzik. Alttan güzel bir müzik. Bağdat klasik güzel müzik, ne kaldı? Çocuklar, çocuklar. Biraz loş ışık, loş ışık.
Sen benim gök kalbimin gökyüzünde uçurduğum, uçurduğum en güzel uçurtmaydın. Ben bir an bir boşluğa daldım ve bu uçurtmanın iplerini elimden kaçırdım. Şimdi o uçurtmanın peşinden koşuyorum ama bu uçurtmayı yakalayacağım biliyorum. Çünkü çünkü ben o uçurtmanın kalbimde süzülüşünü seviyorum.
Vay.
Çocuklar, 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 çocuklar ben söyleyeceğim. Evet. <laughs> Allah belanı versin. Yapma, yapma. Yapma, yapma. Konu çok taze. Konu çok taze, yapmayın. Bensu, böyle bu sana gelseydi, bu böyle bir tartışma olsaydı bunu, bunu kabul eder miydin?
Evet. Asla kabul etmezdim. Aa. Aa.
Hande,
Benim hoşuma gitti.
Ama dürüst ol.
Vallahi hoşuma gitti. Güzel anlattı.
Kabul eder miydin?
Güzel, yani kabul etmesem de hoşuma gitti. Bilmiyorum ne yaptığını, tam pamuk şekerde kaldık. Hikayeyi bilmiyorum ama.
ayrıldığınızı düşün canım yani. Fotoğrafı kesmiş koymuş da iki bin on yedi ayrılışları Instagram'a fotoğraf koydum falan.
Orayı e, orayı da anlatabilir miyim? O çok kısa.
Ya program benim programım, beni bu kadar merak etmiyorsunuz.
Pa,
Adamı anlat, anlat, çok kısa anlat.
e, her neyse pa, pamuk şeker
Tamam, bitti. Ama kısa, kısa dedik. Kısa deyince kısa.
gittim Alsancak'a, Kordon'a. İnsanlara e, Samet, Tuğçe seni, aman Tuğçe Samet seni çok seviyor, senden özür diliyor diye videolar çektirdim. Daha sonra da bu videoları birleştirdim. En son da kendi konuşmamı koydum. Bayağı böyle bir duygusal. Öyle söyleyeyim.
Cevap geldi mi?
Ee, cevap geldi abi. Kız hala sinirliydi ama o da beni özlediğini söyledi.
O güzel.
Ee, daha sonra işte ben ona sadece e, Cuma günü Beyaz Show'u izlemesi gerektiğini söyledim.
Olur.
Bu kadar, daha da bir şey söylemedim.
Harika. Hadi bak.
Bir şey değil mi? Bu hikayeden sonra affederdim.
Affeder
Bence affeder.
Evet, olabilir.
bence de.
İkinci partta.
Kenan ne diyorsun?
Olur vallahi. Yani güzel yazmış, uçurtma uçurtma iyiymiş yani.
Gerçekten.
Sevgili arkadaşlar.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.